Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed arkadaşlar. Bugün size Minecraft arkadaşlar. E, Minecraft'ın içinden Minecraft nasıl oynanır arkadaşlar, bilgisayarımızı burada arkadaşlar hazırladım. Arkadaşlar videoyu geçmeden her zamanki gibi kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizler bu videoya yorum yazmayı unutmayın. Lütfen kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın diye geçelim. Dırı dırın dırı dırın. Vara vara.
What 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 the do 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 do.
Birazcık arkadaşlar müzik çalın dedim de. Ama arkadaşlar karantinada kalıyoruz evde. Şöyle bir eve gideyim. Burası yanlışlıkla kırdım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar birazcık Minecraft oynayayım ya. Canım çok sıkıldı. Arkadaşlar ya. Bebek Medo nerede ya? Çok merak ettim arkadaşlar. En yakın arkadaşımın oğlu. Şöyle Minecraft'ı bilgisayarla girdim. Adım olarak da şöyle bir Steve yaptım. Ee, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sıra Minecraft arkadaşlar. Minecraft içinde Minecraft oynuyoruz. Hadi bakalım. Videoya geç önce her zamanki gibi kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizden bu videoya yorum istiyorum. Evet arkadaşlar. Bunu arkadaşlar video çekiyorum. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle bir. Evet arkadaşlar. Şöyle bir şuraya gideyim. Evet arkadaşlar. Birazcık meyve suyu alacağım. Hatta durun arkadaşlar. Telefonum nerede benim? Durun. Birazcık arkadaşlar. İlk önce birazcık yüzeceğim arkadaşlar. Oo, bu çok güzel arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Bu ağaçları görüyor musunuz arkadaşlar? Dünyanın en büyük ağaçlarından birileri. Dünyada bu kadar büyük ağaç yok arkadaşlar. Oh be. Arkadaşlar günümü şöyle geçiyorum. Evde bilgisayar oyunu, müzik çal, ah, tablo, gizli odalardan gez, Minecraft oyunu, bilgisayarla bitti. Günüm öyle geçiyor arkadaşlar. Yemek ye, bitti. Telefonum nerede? Heh. Şurada, şurada alayım. Otomatik arkadaşlar dondur. Alo. Efendim beyefendi. Şey, benim evime iki meyve suyu getirebilir misiniz? Hatta bir, bir bardak meyve suyu. Tamamdır. Eviniz neresi? Hmm, bakın. Şimdi dünyanın en büyük ağaçlarını biliyor musunuz? Evet. Onun arasında ev var. Biliyorum. Hatta havuzlu. Evet. Oraya getirir misiniz? Tamamdır. Evet arkadaşlar getiriyorlar.
O zaman kadar ben de birazcık meyve suyumu şuraya koyup içerim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olsanız çok sevinirim. Hadi bakalım, lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Minecraft'ta salıngaç yapıyorum. Minecraft Pocket Edition salıngaç yapımı. Tamamdır arkadaşlar. Girdim Minecraft'a. İlk önce arkadaşlar Google'a giriyorum. Girdim. Google'dan arkadaşlar Minecraft Pocket Edition yükle. Yüklüyorum. Bas, tamamdır arkadaşlar, yükleniyor. Şimdi bir de Minecraft'a girelim. Şöyle sil, tamam sildim. Minecraft oynayalım dostum. Oynayacak mısın? Ben de. Tamamdır arkadaşlar. Bir adama derim ki arkadaşlar ben de Minecraft oynuyor musun? İşte geldi arkadaşlar. Adam Steve oldu. Adam Steve arkadaşlar, ben Steve değilim. Oturayım arkadaşlar ya. O koltuğu kıracaktım. Hatta arkadaşlar durun şöyle oturayım. De, evet. Bana diyor ki arkadaşlar Minecraft'ta kaç tane elmasım var? on bin taneden arkadaşlar benim depomda kaç tane vardı? on milyon sekiz yüz bin kırk sekiz bin tane. on milyon diyelim. on milyondan fazla elmas, yirmi milyondan fazla altın, elli milyon zümrüt. Evet arkadaşlar, depomda bu kadar para var. Ne diyor arkadaşlar? Bende o kadar para yok. Onların çeyreği var diyor. Hmm. Dostum Minecraft'ta ben yeni ev satın aldım. Gel oraya beraber oynayalım. Arkadaşlar diyor ki evin ne diyor? Evimin adı evimin adı Minecraft dünyasının en büyük ağaçları. Tamam arkadaşlar ya. Kapı çalıyor. Ah, telefon arıyor. Değil. Beyefendi meyve suyunuzu getirdik kapının önünde. Tamam arkadaşlar ben gidip. Ah. Bir dakika arkadaşlar şöyle bir şöyle suladım. İlk önce arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Evime birisi mi girdi? Evet, tamam. Arkadaşlar şuraya gelip. Tamam arkadaşlar. Banka hesabıma on yedi T L. Meyve suyu nerede? Meyve suyu. Ya arkadaşlar beni dolandırdılar ya. O da bankaya para yatırdım ya. yüz tane elmas yatırdım. Ondan giderim bir tane at alırım. Tamamdır arkadaşlar, ne yapalım?
Oturayım arkadaşlar, birazcık üzüldüm ya. Arkadaşlar bir rap savaşı yapacağım. Baltalı Köylü arkadaşlar. Dur, Minecraft arkadaşlar, benim konuştuğum kişi Baltalı Köylü değil. Şimdi Baltalı Köylü ile konuşacağım arkadaşlar. Baltalı Köylü'ye diyeceğim ki benimle kavga yapar mısın diyeceğim. Tamam diyecek bence. Baltalı Köylü benimle kavga yapar mısın? Tamam diyor arkadaşlar. Kapımın önüne geliyor. Hemen şöyle bir hazırlanayım. Tamam hazırım arkadaşlar. Arkadaşlar çok fena adam getirmiş. Ordu getirmiş. Ama beni yenemezsiniz. Gelin lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Elinde altın elma yok bile. Tamamdır arkadaşlar. Ordu mu getirdin lan? Ordu mu getirdin? Evet arkadaşlar ben de çok fena. Olamaz. Gelemezsin. Benim gözümle açılıyor bu kapı. Tamamdır ya. Gel lan buraya. Daha yaptığınızı bile bilmiyorsunuz. Mesela benimle yaptınız lan. Ben sizi yenmiyorum lan. Yenmiyorum lan. Arkadaşlar şunu öldüreyim. Tamam. Başka var mı? Arkadaşlar var. Evet arkadaşlar çok güçlü. Evet arkadaşlar konuştuğum adam oydu. Yendim onu. Beni yenemez arkadaşlar o. O adam. Arkadaşlar onu öldüreceğim. Hemen bir arkadaşlar öldüreyim arkadaşlar. Çok fena öldürdüm arkadaşlar onları. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar onları yendim ama en sonunda beni yendiler. Çünkü arkadaşlar en güçlü elmas kılıcı, en güçlülerini aldım. Onlarda da en güçlüleri varmış. Bu ne be? Şehrimde daha ilk kez görüyorum. Gel lan buraya. Sen görün. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Benim kazanımı yüzebiliyor musun?
Benim kadar güçlü izleyemezsiniz lan. İşte arkadaşlar baltası çıktı. Nereden çıkacağım ben? Şöyle şunu yumruğumla kırayım. Kolay arkadaşlar, hemen kırılır. Çok sürüyor arkadaşlar ya. Kolay dedik. Çok güçlü çıktı. Bulacağım arkadaşlar. Ha, bunu burayı kıracağım. Kırıl be. Tamam. Ha, tamam. Yine oluyor. Lan ciğerlerimi sokacağım ya. Buraya gel lan buraya. Sen bana niye burada ya? Sen sandın lan benimle konuşan konuşuyorsun. Ne? Başka var mı lan? O ben değil. Arkadaşlar ya nasıl yeniyorlar ya? Ama arkadaşlar ben kazandım gayet benim. Evet arkadaşlar. Bunu da yeneceğim. Ulan. Yahu. Arkadaşlar bir dakika, ben oyundayken yaratıcı yapıyorum. Ve hemen oraya gidiyorum. Tamam arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar. Size söz veriyorum. Size yumruğumu öldüreceğim. Kılıç kullanmak falan yok. Bismillah. Ne kadar güçlüymüş arkadaşlar bu zaferle konuştuğumda. Biz güçlüsünüz. Şimdi boğulacağım yani. Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Benim öyle konuşmamışsın. Hadi bakalım arkadaşlar. Video like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar hadi bakalım. Lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi bakalım. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Haydi bakalım. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.